Ya arkadaş önün boş boş. Bu kadar olur yemin ediyorum. Lan yürü lan yürü lan, birden fren atma lan, yürü artık ya. Vallahi sinirlenmemek elde değil ya. Videoyu bok etmek için uğraşıyorlar resmen. Ama sen arabasın, önün boş pat diye durmanın sarı yanar yanmaz fren. Allah'ını seversen önün dolu değil bir şey değil ya. Vallahi adamı sinir ediyor bunlar ya. ETS'den herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün ETS'deyiz, peron yapacağız. Kapak fotoğrafında da gördüğünüz üzere Antalya Mersin arası olan o dağ yolları var. Mükemmel, kıvrımlı, çok keskin, dar. Zaten gerçekte de böyle bir yol var. Ona uyarlamaya çalışılmış fakat çok çok hoşuma giden Türkiye, hatta şöyle söyleyeyim, Türkiye haritasında bugüne kadar yapılmış bütün modların, Türkiye modlarının, Türkiye haritalarının içerisinde hangi yol olursa olsun en beğendiğim yol diyebilirim. Bugün sizlerle beraber oraya gideceğiz. Onları göreceğiz. Otobüsümüz gene Travego. Yeni otobüs modu gelecek. Man Lions'ı bekliyordum. Stabil bir mod bulmaya çalışmıştım. Çok yakın bir zamanda onun da videosunu çekeceğim. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Kontağı açıp aracı da çalıştıralım şöyle. El frenini indirelim. Yolcuları aldım. Kapılarımızı da kapatalım. Şöyle oyun sesim tamam, güzel. Eyvah, geri gelme sorunsalı devam ediyor. Şöyle biraz salalım. Hah, geliyor. Oyunda bir bu modda mıdır, haritada mıdır ne? Bazı noktalarda bunu yaşayabiliyoruz yani. Geri gelirken. O zaman yolculuğumuz başlasın. Hazır yeşil yanmışken hemen atlayalım. Gene de gelen yok. Sağda duruyorlar. Çok güzel. Yola bakıyorum derken bu arada yağmur yağıyordu. Yeni kesildi. Yollar hala kaygan. Birazcık kızakladık. Neyse sıkıntı yok. Sen niye sağa geçmiyorsun ya? Hah, yürümez de. Ben sağdan yardırıyorsam anında yürür. Ya vallahi billahi şu yapay zekaya el atılması lazım artık ya. Al şimdi de sağa geçiyor. Bu kadar olur ya. Artık SCS'nin el atacağı yok. Bari modderlarımız bir şey yapsa yapay zeka için çok güzel olur. Yakıtımız yetmeyebilir. Yakıt istasyonu görürsem uğrayıp yakıt alacağım. Mazotumuz yarıyı geçti. Boşalıyor yani yavaş yavaş. Büyük ihtimal varacağımız noktaya kadar yetmeyecektir. Bugün fark ettiyseniz farklı da bir imaj ile karşınızdayım. Şöyle farlarımızı da açalım.
Hep bandana, hep bandana dedim. Hadi bu sefer böyle olsun. Kulaklığımı ses kartlı olduğu için çıkardım. Kulaklığımı taktım. Saçımı kafa üstü kulaklık etkilemesin saçımı diye kulak içi kulaklık taktım. Ya bugünlük böyle olsun diye böyle bir çekim yapayım dedim. Devam ki uygun gitmeyeceğim, biraz yardıracağım yolu bulunca, çünkü o virajlı yollarda takır tukur gitmeyi sevmediğim için bizi yavaşlatacak. Yolumuz da biraz var. O yüzden oralarda zaten yavaşlayacağımız için buralarda birazcık basacağım. Ama bir yakıt istasyonu çıkarsa 10 numara 5 yıldız olacak. Günlerimiz pazar, sabah saatleri saat 6.30. Oyun içerisi itibariyle söylüyorum bunu, gerçek hayat olarak algılamayın. İstasyon görünmüyor, çıkmayacak gibi. Ara ara bir drop yiyoruz. FPS'imiz de düşüyor. Türkiye haritaların hepsinde maalesef ki bu var. Şuna bir makas atar mıyız? Yok, mesafeyi daralttı. Sağdan geçeriz. Şu küçük minibüsler çok bela ya. Geldiğini göre göre durmuyor, yol vermiyor, çarpıyor. Arabalar duruyor, tırlar duruyor, otobüsler duruyor ama küçük minibüslerde bir sıkıntı var galiba. Hatta minibüs değil. Bak önümüzdeki minibüs ya, bunlardan bahsetmiyorum. Midibüslerde. Bunun bir tık büyüğü. 27'likler var ya, onların bak mesela önümdeki. Böyle bir sıkıntı var. Antalya, Konya, Ankara düz. Normalde buradan ayırıyor yolu. Bakın bir yoncadan geçiyoruz ya, kavşaktan, büyük bir kavşaktan. Buradan sağdan hop sola doğru kıvırıyor bizi. Oradan götürüyor. Orada da bir nokta dağı çıkıyoruz, iniyoruz. Orası da güzel aslında ama burası gibi değil. Aa, otobüsün yaylanmasına bakar mısın? Süspansiyon gerçekten güzel. Şurada retarderımızı çekelim. İleride daralacağız gerçekten. Ya dursaydınız bu kadar da yavaşlanmaz ki burada da. 60 diyor diye 40'a düşüyorlar bunlar iyice de. Aa, yolumuz birazcık kıvrıldı. Çünkü tünel girişine dümdüz çekmeler için bizim kıvrılan yolumuzu düzeltmemişler. Yanından tünel yapmak yerine böyle bir detay eklemişler. Bence hoş olmuş. Ya düz yolları sevmiyorum ben. Bu şekilde kıvrımlı olmalı. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlara yazın, belirtin. Bol like ve yorum bekliyorum bu arada sizden. Bu haritayı, otobüs modunu vesaire zaten tanıtımını yapıp paylaşmıştım. Geçmiş videolarıma bakarak indirebilirsiniz.
Ah, niye sola geçtin sen şimdi? Yine de hava yeni aydınlandığı için bazı noktalarda... Hah, benzinlik be. Ulan dur ulan. Önündeyim yani. Gelip de çarpmazsın ya. Hazırda stop etmişken basalım. Vitesten çıkarmadığım için retarda da çekik. Hafif hafif fren atıyorum derken araba stop etti. Zaten edecektik. No problemo. Hemen devam. Şu yollara geçmek istiyorum. Zaten başlıyor yollarımız. Görünmeyi, görünmeyi. Ne yapayım? Ölü noktadayız. Zaten bunların yol verdiği yok. Önüne atladınız mesela. Eyvah dedin, dur. Ben çıktım. Yok, geliyor tam vuruyor gidiyor ya. İlginç. Evet. O yollara girdik. Hafif bir rampa çıkıyoruz. Bak frene bak. Ya vallahi bunlar var ya. Kaza mı oldu bir de? Daralmış. Geçemedi. Kalkabilir mi? Kalkar ya bu Travego'ya. Gerçi kalktıktan sonra stop etti bir kere. Bugüne kadar kaçtır, kaç bin kilometredir oynuyorum. Şu otobüsü bilmiyorum, unuttum ama cidden kalkarken stop ettik. Yani kalktıktan sonra bir bug'a girdik galiba orada. Geçtiğimiz günlerde. İlginç yani, ben de anlam verememiştim. Bu yolları tabii ki de hızlı gitmeyeceğim. Tadında gideceğim. Biraz hızlı geldik, makas attık falan filan ama gerçek otobüs kullanır gibi gideceğim. Retarder'ımızı çekeceğiz. Oo, burayı mümkünatı yok, çıkamayız. Şöyle şuradan kaptırırsam hafif drop da yiyoruz ama altında vurmazsın yani ya. Hadi. Çekmeyeceksin mi? Atarım ikiye, çektiririm seni. Zaten güçlüsün biliyorum. Kalmayacaksın. Felaket viraj. Acayip viraj.
Altımız yere çok yakın. O yüzden vuruyor ya. Olmasa daha iyi ama yapacak bir şey yok. Artık böyle böyle gideceğiz. Ama şu... Hah, işte bahsettiğim olay bu. Daraltmasam iyiydi dedim ki daralttım. Sürtmedi bile ama otobüs durup dörtleri yaktı. Rampayı iniyoruz. Ya hemen hızlanıyor, anlamıyorum. Normalde böyle olmaması gerekiyor ama. Tamam. Böyle böyle gideceğiz. Stabil. Hadi. Çekmeyecek. Dördüncü viteste çekiyor. No problem. Tamam, güzel. Demeseydim iyiydi. Hadi. Beygiri bir tık daha yüksek olsaymış şu otobüsün. 2'ye düşmeden çekermiş ama yok. Vites attırmıyor. 4'e attırmıyor. Biz de böyle çekittireceğiz artık. Ne yapalım? Hadi şimdi de çekme. Ya. Aktarma takviye olayı. Aslında en tatlısı otomatik kullanacaksın bunu burada. Vurma. Altımızı vurmazsak güzel dedim. Okey. Hadi 5'te de mi çekmeyeceksin? Çek çekebildiğin yere kadar, çekemediğin yerde 3 atarım. 7'ye bile atarım.
Seni sollayabilir miyim? İnşallah gelen olmaz. Şu boşluğu yakalamışken sollarsam güzel olur. Felaket trafik var çünkü. Tak, vuracağımızı anladım zaten. Birazcık aksiyon yaratayım dedim, sıkılmışsınızdır diye. Neyse yavaşlayalım. Bunlar da çok yavaş gidiyor ama ya. 30 yazıyor diye 30'la gidiyorlar vallahi. Hatta belki de daha yavaş. Ben bu kadar dayanabiliyorum size. Ha gayret. Pıs, fren attığımız için biraz şişti. Hidrolik basınç. Geçebilir miyim? Altımızı vurmayalım. Tamam, ufak tefek sollamalara çıkıyoruz ama sonuç itibariyle çöpe de çevirmeyelim ya. Zaten 124 kilometre bir yolumuz kaldı. Teşekkürler, yol verdiler. Trafik polisi abi, yürür müsün? Ama bırakmıyorsun ki sen sol şeridi. Bak şimdi hızlandı ya. Yeşile yetişmeye çalışıyorum bir yandan.
Geç artık sola, sağa. Hah. Selektörümü dikkate aldı. O yollarımız tabii ki de daha devam ediyor. Biraz daha var. Ondan sonra Antalya Otogar'a giriş yapmış olacağız. Oho. Dursaydınız be ya. Oo, body kitli bir tane Astra var önümde. Bak burası da rampa olmasına rağmen çekiyor. Demek ki eğimi daha fazlaymış. Deminki yerin, geçtiğimiz çekmeyen yerin. Oh, açıldı biraz. Homojen bir retarder kullanımı imkansız burada. Bu yapay zeka üzerinde homojenik bir retarder çekişi yapamıyorsunuz. Çünkü yapay zeka pat freni atıyor. Siz yapıştırıyorsunuz, ne retarder kalıyor ne bir şey. Şuradan biraz fırlayıp birkaç araba geçebilirsem güzel olacak. Yok, ancak şuraya kadar geçebileceğiz. Yol acayip kalabalık. Yürümüyorlar zaten. Aheste aheste tıngır mıngır. Çok fena da rampa çıkıyoruz. Gerçeği bu işin. Şuna baksana. Gaza basıp bırakıyorum, anında düşüyor kilometre. Biz de sabit sürat gideriz.
Otobüsün efsane yüksek devir sesine bakar mısınız? Çok güzel be. Ninni gibi. Bilmiyorum otobüs sesini sevenler var mı? Motor sesini. Retarder sesini zaten seviyorum. Ama manyağı değilim. Duyduğuma göre insanlar uyuyabilmek için retarder sesini açıp da takıyormuş kulaklığı, saatlerce dinliyormuş. Bunu duyunca şok olmuştum hatta. O kadar da değil ya. Vay anam vay, şu tanker bizi kilitledi buraya, görüyor musun? Şimdi ne yapacağız? Sollasan sollanmıyor. Sollasam zaten araya girecek yer yok. Dip dibe gidiyorlar maşallah, düğün konvoyu gibi. Hani düğün konvoyunda da yer vermek istemezler ya. Çekil lan, ne var ben buradayım Allah Allah falan. O tipler vardır bir de. Sanki yere evladiyelik. Bunlar da öyle sık sıkı olmuşlar. Girebileceğimiz yer yok. Otobüs de uzun. Mecbur gideceğiz ya da sollayacağız ama yolda müsaitlemedi ki. 4'e atınca uçacak ama neyse çekiyor. Tamam, düzeldi. Ha, hemen de bastılar gaza. Lan yürü lan yürü lan, birden fren atma lan, yürü artık ya. Allah'ını seversen önün dolu değil bir şey değil ya. Vallahi adamı sinir ediyor bunlar ya. Bu kadar olur yemin ediyorum. Şu trafik paketini eleştirmekten bıktım ya. Ya arkadaş önün boş boş. Ne diye lap diye fren atıyorsun önümde anlamıyorum ki. Yani düzgün gitmeye çalıştıkça videoyu bok etmek için uğraşıyorlar resmen. Kusura bakmayın ama vallahi sinirlenmemek elde değil ya. Allah Allah. Allah Allah.
Ya şunların karakteristiğini anlıyorum bak. Adam hayvan gibi yüklü. Maşallah güzel de bir tır. Ne güzel gidiyor ASD ASD. Ona göre frenini atıyor. Rampada bayılıyor. İnerken fren atarak iniyor. Bunda bir sıkıntı yok. Ama sen arabasın önün boş pat diye durmanın zank diye, yani gerçekte zaten alakası yok. Yani bir de moda mı el atalım? Anlamadım ki. Şimdi bana diyeceksiniz çok biliyorsan sen yap mod paketini, trafik paketini sen gir düzenle diye. Bir de ona mı el atayım yani? Ha, baştan yapmış olsam, baştan merak sarsam bu işlere girsem vallahi el atardım yani. Ama bıktım artık şu trafik paketini eleştirmekten. Trafiksiz de olmuyor. Zevki olmuyor bomboş yolda gitmenin. Ama şu aptal aptal karakteristiği yok mu? Davranışları. Acayip insanın sinirini bozuyor. Otogar sağda diyor ama bence hemen sağda değil. Orası liman. Son anda durdum. Sarı yanar yanmaz fren. Bir tır da bu kadar fren atamaz. Bu kadar sert. Nasıl durduk bakın. Şu açıya geçelim de girişi böyle yapalım. Biraz daha yukarı kaldıracağım. Otogara girişi bu şekilde yapalım. Şöyle hafiften sağa yanaşalım. Sağ şerit boşken, yoksa bunların <laughs> yol vereceği de yok. Bu açı mükemmel değil mi? Ve Mersin'e giriş yaptık. Mersin'deki tüm dostlarımıza, herkese selam olsun. Otobüsün sesleri mükemmel. Kokpiti vesairesi, çizimi. Normalde bir tane vardı. Neden hemen vites attım ki? Kokpitini hiç sevmiyordum. Güzel çizime sahip değildi. Onu hiç çekmedim. Bu arada şundan sonra atlayabilirsem çok güzel olur. Otogarımız ileride solda. Girişimiz ileriden. Tamam.
Şöyle genişten alalım biraz. Tısır tısır ne döndük be. Maşallah bize. Aç kapıyı Veysel Efendi. Şu dubalara atlamak istedim. Tümsekleri. Yoksa kalıyor. Biraz yakın durmuşum gibi olabilir ama kalıyor yani. Çıkmıyor. Stop ediyor ondan sonra. Ve şöyle yanaşalım. Heyt be. Kapıları açalım. Devam et. Sür dedik. El frenimizi çekip stop edelim. Evet arkadaşlar, Twitch'te aldığımız karar gereği bir güne düşüreceğiz yayını. Pazartesi ve cuma olarak yapacağız. Pazartesi DLive'da yapmayı düşünüyoruz. Bakalım hangi platform olacak tam belli değil ama DLive olmazsa da başka platform olur. Sadece cuma günleri Twitch olacak. Sadece haftanın bir günü. Bu videoyu beğendiyseniz de lütfen like atmayı, abone ol butonuna tıklamayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Bunu her defasında da söylüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.